Ruhsal sağlığı belirleyen en önemli şeylerden birisi yalnızlık ve sosyal izolasyon. 60 yaş üstü bireylerin %14'ünde bir psikiyatrik bozukluk var ve öz kıyımların yani intiharların da 1/4'ünden fazlası 60 yaş üstünde karşımıza çıkıyor. Çok yüksek bir orandan bahsediyorum. Yaşlıların psikolojik sorunları genelde atlanıyor, görmezden geliniyor, yeterince tedavi edilmiyor. Yaşlılar da damgalanmamak için genelde bu konuda yardım arayışında bulunmuyorlar. En sık karşımıza çıkanlar depresyon ve anksiyete bozuklukları. Ne gibi durumlar psikiyatrik bozukluk gelişmesi açısından risk faktörleri diye baktığımızda fiziksel durum, fiziksel, bilişsel, sosyal alandaki işlevsellikteki kayıplar, yas, gelir kaybı, statü kaybı gibi yaşanan olumsuzluklar ve biraz önce anlattığım o geçmişteki yaşamların birikimli etkisi, sosyal çevre, yaş ayrımcılığı, sosyal izolasyon, yaşlı istismarı ve yaşlılara bakım veren yaşlılar bizim ülkemizin bir gerçeği. 90 yaşındaki annesine bakan 70 yaşındaki kadın hasta. Bunların hepsi psikiyatrik bozukluk gelişmesi açısından da risk faktörü.